Hep başarılı olmanızı diliyorum. Siz bu ligin en önemli insanlarısınız. Niye? İlk defa Ereğli'yle başladı bu olay, kız futbol takımı. O bakımdan bu şerefi en iyi yerlere götürmeniz lazım. Size güveniyoruz, inanıyoruz. İnanın yöneticiler olarak biz elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Takdir edersiniz, sadece erkek futbol takımı değil, kız futbol takımı, diğer branşların hepsi bizde. Ereğli gençlerine sahip çıkmaya çalışıyoruz. Kötü alışkanlıklar olmasın diye belediye olarak da çok büyük gayretler sarf ediyoruz. Çünkü tahmin edin, hem kadın hem erkek hem de diğer branşları yürütmek maddi manevi olarak, ama bütün arkadaşlarımızla, yönetim kurulu üyeleriyle her türlü sıkıntıyı çekiyoruz. Sizleri hep desteklemeye çalışıyoruz. Bundan da şeref duyuyoruz, mutluluk duyuyoruz. Sizin her zaman başarılı olmanızı istiyoruz. Başarı çok güzel bir şey. Berna gelmişti, beni ağlattı. Onu 9 yaşında köye gitmiştim, babası falan vermiyordu. O zamanlar kızları vermezlerdi yani, başına bir iş gelir İstanbul'da falan diye. Halil Posbıyık sözü diye onu almıştım. Bana dedi, sen benim babamsın. 9 yaşında beni almıştın, antrenmanlara başlamıştım. Eğer siz beni o zaman iznimi alıp da yönlendirmeseydiniz, şu anda sizin karşınıza kucağımda bir çocukla gelecektim. Çünkü köylerde erkenden evlendiriyorlar insanları dedi. Ama şu anda karşınıza geldim. Kolumda bir altın bilezik var, milli olduğu için öğretmen olmuştu. İşte şuradaydım, buradaydım, şu anda Beşiktaş'tayım dedi o zaman. Şimdi Galatasaray'a geçti herhalde, evet. Bu beni çok mutlu etmişti yani. Çok güzel sözlerdi. Onun gibi çok sözleri Ece'den falan da alıyorum da ama çok etkilemişti beni. Onun için hepinizin mutlu olmasını istiyorum. Sosyal olmanızı istiyorum. Bu sosyaliteyi de beraberinde getiren bir olay. Biz daima sizin abileriniz, babanız hepimiz de yönetici arkadaşlar. Çok değerli antrenörlerimiz var. Teknik heyet. Hepsini tek tek tanırım. Çok değerlilerdir. Lütfen onların sözünü dinleyin. Yöneticilerimizin. Bir de bayan yönetici verdim şimdi size. Allah yolunuzu açık etsin. Kazasız, belasız, sakatlık olmadan iyi bir sezon diliyorum. Başarılı olmanız için de dua ediyoruz bütün arkadaşlarla beraber.